Merhaba değerli dostlar, bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Denize yürüme mesafesindeyiz. 220 metrekare arsa içerisinde 3+1 ayrı mutfak, müstakil bir villa sunumu için geldik. Tabi villa derken aynı zamanda otoparkımız, yüzme havuzumuz mevcut değerli arkadaşlar. Tabi ben arabayı içeri almadım ama istenilirse ben hemen buraya park ettim. Giriş kapısının önündeyiz. Direkt otopark alanına geldik değerli arkadaşlar. Dış cephesini harika yapmış. Patlak taş dediğimiz taşlarla birinci katı, üst katı komple taşlarla dekor edilmiş. 45'e 45 yarım mat şeklinde kalebodor döşemiş. Otopark alanına ön tarafta da güzel bir bahçe alanı bırakmış değerli dostlar. Hemen yan tarafta da bir toprak alanımız var. Sıfır bitmiş yeni bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geniş alana sahip, yani güneşleme alanı vesaire çok güzel bir şekilde. Burada da gördüğünüz üzere güzel bir yüzme havuzu düşünülmüş. Hemen üstten takma motordan yan tarafa geçelim değerli arkadaşlar. Yan tarafa geldiğimizde hemen denge deposu, motor dairesi burada değerli arkadaşlar. Tabi bunun havuz kobrası dediğimiz kobra da gelecek. Gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Isı pompası yerimiz mevcut. Malumunuz Didim'de doğalgaz olmadığından ısı pompası kullanabilirsiniz. Tabi burada güzel bir şey daha yapmış arkadaşımız. Örnek havuzdan çıktınız. Havuzdan çıktığınızda çok güzel bir duş alanı düşünülmüş burada. Gördüğünüz üzere burada duşunuzu alabiliyorsunuz. Neden? Çünkü havuzda ilaçlama falan yapılır. Klordan kurtulmanız için gayet güzel bir şekilde tasarım yapmış. Çelik kapının önündeyiz. Çelik kapının önüne geldiğimizde gördüğünüz üzere patlak taş, beyaz renk güzel düşünülmüş. Yani kısmen de antresit boya düşünülmüş. Gerçekten güzel. Çelik kapıdan hemen içeri girdiğimizde harika bir salon bizi karşılıyor değerli arkadaşlar. Hemen lambalarını da yakayım. Gördüğünüz üzere çok geniş, ferah bir salona sahibiz. Antresit rengini andıracak 120-60 porselen seramik düşünülmüş değerli arkadaşlar. Burada ışık aydınlatma açısından altı sabit, üstü çift açılımlı olmak için iki tane pencere konulmuş. Karşıya da bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Televizyon ünitesi karşıya düşünülmüş. Gayet de güzel duvar kağıdıyla, alçıyla dekor edilmiş. Merkezi sistem, harika bir villa değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Hemen devam ediyoruz şeye doğru. Burada giriş kısmında bir banyo alanımız var değerli arkadaşlar. Beyaz Hilton dolabı, klozeti, duşakabinimiz mevcut. Aynı zamanda çift açılımlı vasıtas penceremiz de mevcut değerli arkadaşlar. Ayrı mutfak demiştim. Şimdi mutfak kısmına geçelim. Hemen mutfağa geldiğimizde harika bir mutfağa sahip değerli arkadaşlar. Lake malzemeden yapılmış. Üstünü gene mermerit kullanılmış. Alın kısımlarda gene mermer görünümlü seramik yapılmış. Çiçekli kulplar yapılmış. Fırın, set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi yerimiz mevcut. Buzdolabı sanırsam buraya düşünülmüş. Burada da sürgülü bir kapı vermiş dışarıya çıkış için.
Tabii dediğim gibi her odada, salonda televizyon sistemleri merkezi sistemle yapılmış. Bitti mi? Bitmedi değerli arkadaşlar. Hemen yukarı doğru çıkarken burayı çok güzel bir şekilde düşünülmüş. Merdiven altını kiler olarak düşünülmüş. İsterseniz çamaşır makinesi vesaire yerinizi buraya kullanabilirsiniz. Şimdi yukarı doğru çıkacağız değerli arkadaşlar. Gayet güzel kare korkuluklarımız mevcut. Siyah granit malzemelerinden basamaklar yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Merdiven boşluğunda gene duvar kağıdı düşünülmüş. Hakikaten çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Yukarıya çıktığımızda villa iki katlı değerli arkadaşlar. Zemini tanıttık. Yukarıya çıktığımızda bir antre alanımız var. Direkt karşımızda banyo var ama banyoya geçmeden önce birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odasına geldiğimizde son derece ferah, geniş, güzel bir yatak odası değerli arkadaşlar. LED ışıklarımız mevcut, spot lambalar, ortadaki tekli avize, gayet güzel bir Fransız balkon, panjur sistemleri tamam. Buradan da balkona çıkışımız var. Kapıdan Sinan kardeşim az sonra gösterecek sizlere. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. Denize yürüme mesafesindeyiz değerli arkadaşlar. Çarşı, pazar, alışverişlere çok yakın bir konumdayız. Hemen ikinci yatak odasına geliyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde gene ışık aydınlatma için bir penceremiz mevcut. Balkona çıkış kapımız var. Ortaya tekli avize, led ışıklar ve spot lambalarımız mevcut. İç kapıları son derece güzel ve kaliteli düşünmüş arkadaşımız. Tabi lake kapılar hakikaten güzel. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Üçüncü yatak odasına geçmeden genel banyoyu bir bakalım. Genel banyonun içerisine geldiğimizde siyah seramikler düşünülmüş. 20'ye 10 değerli arkadaşlar duşakabinin içerisinde. Burada da çok güzel bir çift açımlı vastas penceremiz, vitrifiye malzememiz hazır değerli arkadaşlar gördüğünüz üzere. Kumlama şeklinde temper camdan yapılmış güzel bir duşakabinimiz mevcut. Klozet alanımız burada. Tabi gene beyaz Hilton dolabı, aynamız gayet güzel kullanışlı bir şekilde yapılmış. Üçüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde fevkalade güzel, ferah, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Genel led ışıklarımız, spot lambamız, tek bir avizemiz mevcut. Değerli arkadaşlar, Miraç Emlak olarak biz her yerdeyiz. Yani Didim'in bütün mahallelerini dolaşıyoruz. En uygun portföy neredeyse biz orada olmaya çalışıyoruz. Siz değerli dostlarımız, müşterilerimiz için çalışıyoruz. Bugün Aydın Didim Hisar mahallesindeyiz. 220 metre civarında bir arsanın üzerine inşa edilmiş 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, gerçekten birinci sınıf işçilikle yapılmış bir villadan bahsediyoruz. Denize yürüme mesafesindeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız değerli arkadaşlar. Tabii son zamanlarda fiyatları siz benden daha iyi biliyorsunuz. Fiyatlar ciddi anlamda yüksek değerli arkadaşlar. Yani şimdi Efeler Mahallesi'nde artık 10 milyon, 11 milyon civarında rakamlar telaffuz ediliyor. Satılıyor mu? Evet, satılıyor. Alanlar da oluyor. Tabii Sinan kardeşimle biz dedik ki Didim'de en uygunları biz paylaşalım. Herkes ev sahibi olsun.
Dolayısıyla Didim'i sizin evinize kadar taşıyoruz. Değerli arkadaşlar, bu güzel evimizin fiyatı 4 milyon 500 bin TL. Yani liste fiyatımız 4 milyon 500 bin TL. Tabi bununla ilgili pazarlığımız vardır. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.